Selam millet. Bugün fv4005 ile beraberiz. 4005 ile nasıl oynanır, neler yapmamız gerekiyor? Biraz da maçları anlatarak bunlardan bahsetmek istiyorum size. Öncelikle maç içerisinden daha maç başlamadan yapmanız gereken şey takımınızdaki met ve ağır tank tarafını bir analiz etmek. Kim nereye gidecek, kim kollu, kim kolsuz, buna göre hareket edeceksiniz. 4005'i yaparken, oynarken yani tamam diğer tankları oynarken de buna çok dikkat etmeniz gerekiyor ama 4005'te ekstra bir tık dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi soldan giden kimse olmadığı için tabii ki ben de sağ tarafta oynayacağım. Sağ tarafta gidip orada vurkaç yapabileceğim çok fazla bir nokta olmadığı için ve solda hala bir tane TD'miz olduğu için şimdilik beklemeye karar verdim abi. Niye bekliyorum? Sol taraftan herhangi bir tank gelmez. Gelene kadar şu adam spotlar ve ben kaçabilirim. 4005'te kullanmanız gereken iki tane çok önemli sarf malzemesi var. Bunlardan bir tanesi hormonlu motor ivmelendiricisi. Diğeri de mermi geçişini 3'ten 2.1 saniye indiren sarf malzemesi arkadaşlar. Bunları almanızı kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi işin değişik tarafı medium tarafından kimse gelmediğini gözüküyor. Yani biri gelmiş olsaydı bu dakikaya kadar gelirdi. Ne yapıyorum? Motor ivmelendiricisine bastım ve rakibi çok daha rahat vurabileceğim, çok daha güvenli bir şekilde olabilecek bir nokta olan sol tarafa gidiyorum. Maçın en başında bunu niye yapmadım abi? Soldan kimsenin geleceğini bilmiyordum. Tek bir tane takım arkadaşım vardı. Güvenli olmazdı. Kaçamazdım. Dolayısıyla bu yüzden şimdi işler daha yoluna geldiği için geldim uzaktan damage deneyeceğim bakalım. Yalnız adamımız da AFK kalmış. İşin komik tarafı. <laughs> Neyse. En azından biri geldi. Spotlardı yine de. E4 çıkıyor oradan, bir tane vurdum. Mod şeye bastım şu anda. Hızlı doldurma sarf malzemesine bastım. Ve burada 3 mermiyi de rahat bir şekilde vurabildim gerçekten arkadaşlar. 3 saniye nerede? 2.1 saniye nerede? O 0.9 size çok küçük olarak gelmesin arkadaşlar. Maç içerisinde var ya o kadar etkili bir olay ki mutlaka bu iki sarf malzemeyi kullanın. İki <clears throat> tamir kiti kullanmak isteyen arkadaşlar olabilir. Hak veririm ama bu tankta kullanmayın arkadaşlar. Yani ihtiyacı oluyor mu oluyor ama diğer sarf malzemeleri daha etkili. Şimdi 1-0 gerideyiz. Takımımız basmış. Uzaktan herhangi bir atış şansım şimdilik yok gibi. Birazcık yaka yüze baktım derken maç 2-0 durumuna kadar geldi. Bekliyorum hala, arka taraftan basamam, bir anda hepsini üzerime çekemem. Orta noktadan gitmem riskli. 4005 bildiğiniz gibi herhangi bir yerinde zırhı olan bir TD değil. Kocaman kafası olan, çok kolay spot yiyen ve kafasından H yiyen bir tank olduğu için oldukça dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, bekledim. Meyvesini aldım. Burada bir tane şeriden yakaladım. Gerçi ikinci mermi vuramadık ama sorun değil. Maç 2-2 durumuna kadar geldi. Şimdi aslında yavaştan böyle bir tık daha ilerleyebilirim. Çünkü çok fazla burada atış şansım olmuyor açıkçası. O yüzden biraz daha güvenli. Bakın arama mesafe koyarak ilerliyorum. Belki biri spotlanırsa kaçabileceğim bir mesafe olsun diyerekten geldim ve Jagdtiger burada spotlandı. Ben spotlamadım.
Az daha geri gel abi. Geldi. İlk mermiyi burada vurdum. 508. İkinci mermi geliyor mu? İkinci mermiyi de vurdum. 412 ve tek atışa kadar düşürdüm. 3-2 durumunda hala gerideyiz ve Jagdtiger'ı burada çekmeyi başardım. Derken maç 4-3 duruma geldi. Artık maç bitme noktasında. Artık olaylara girmem lazım diyerekten şu anda ilerliyorum arkadaşlar. Yani yardıra yardıra ilerlemeniz gereken zaman şu zaman. Daha öncesi veya farklı bir zaman değil arkadaşlar. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi Kranvagn VT'yi çektim. Maç 5-4 durumunda. Önümde bir tane Sheridan var. Yani çok sabit duruyor. Acaba dedim AFK mı? O yüzden bir Sheridan'a bakacağım önceliğim. Kranvagn zaten canı çok az kalmış. Sorun değil. Orada kendimi kaçırırım bir şekilde. Derken Sheridan'ın AFK olduğunu gördüm. H mermiye geçtim. Arkadan ilk atış 580. İkincisi 591. Üçüncüsü de 501. Güzel. Burada rahat bir şekilde 3 mermide Sheridan'ı vurduktan sonra Kranvagn zaten bana basacak bir hali pek kalmamış. Sol taraftan giden diğer tanka bakıyor. Şimdi Sheridan'a bak bırakacağım. Daha doğrusu geçerken şöyle bir dokunacağım. Damage vurmak adına belki alırım diye ama mermi atmayacağım ona. Burada bir dokundum. <laughs> Çok da fazla vuramadık ama şimdi ilerliyorum. Kranvagn bana bakmıyor zaten. Burada Kranvagn'ı çekmeyi başardım. Sheridan da bana kalacak sanırım. Sheridan demişim. Aynen, Sheridan da bana kaldı burada. Ve 5013 ile ilk maçı noktaladık. Her maç böyle daha çok neyin ne zaman nasıl yapmanız gerektiğinden bahsedeceğim arkadaşlar. Tankı anlatmaktan ziyade biraz daha bir taktik videosu olarak ilerleyeceğim. İlk maç bu şekilde. İkinci maç kışın Malinovka'da. Sol tarafı da kullanabilirim. Sağ tarafı da kullanabilirim. Tamamen takımımın ne yaptığına bağlı. Rakipte 1, 2, 3 tane medium var. Bizde de yaklaşık 3 tane medium var. Burada met tarafında metlerin arkasından damage yapma şansım biraz daha mantıklı gibi geldi bana açıkçası. Çünkü ağır tank tarafında çok fazla iş yapabileceğiniz bir durumun olacağını zannetmiyorum. 4005'te yaparsın da maçın durumuna göre değişir arkadaşlar. Şimdi metlere baktım. Tamam, soldan gidiyorlar. Güzel. En azından şimdi maçın başında bir orta noktada bekleyeceğim. Karşının metleri spotlanacak çünkü eğer bizimkiler çok aptal değilse bir tanesi spotlandı. Buradan direkt aşağı atlamıyorum. Niye aşağı atlamıyorum? Karşıda da benim gibi yatan bir TD olabilir ve gördüğünüz gibi spot yedim. Şimdi burada bir bug mı var? Ne var anlamadım ama mermilerim gitmedi abi. Ya şu merminin gitmesi lazım. Bunun da gitmesi lazım. Anlamadım, gitmedi orada. Spot yedim gördüğünüz gibi. 4005'in ne kadar kolay spot diyebileceğini buradan anlamış olun arkadaşlar. Çok kolay spot diyor gerçekten. Met tarafına gelen bir de ağır tank var mı dedim. Yok. Progetto varmış oradaki ağır tank zannettim. Aslında ben de gidersem alabiliriz. Alma ihtimalimiz yüksek. Bir tankımızın bayağı can puanı azalmış ama emin de olamadım. Çok güvenemedim takıma. Standart B öldü abi. Şimdi M46 var. Sol tarafta Sheridan tek atış durumuna düşmüş. Bir de Progetto var. Aslında gitmem lazım burada. İlerlemem lazım. Hala avantaj bizde çünkü. Yani benle beraber avantaj bizde. Derken Progetto Sheridan'ı çekti. Ben de şu an M46'yı yakalarsam daha sonra sadece geriye bir tane Progetto kalacak. Burayı hızlı bir şekilde bitirmemiz lazım ki ağır tanklara yardım edelim arkadaşlar. İlk mermiyi vurdum burada. Kaçıyor da gördüğünüz gibi. İkinci mermi geliyor mu?
İkinci mermiyi vurdum. Maalesef boşa attım son mermiyi ve M46'yı yakalamadık ve yukarıdaki ağır tanklarımız da bitti. Ne yaptık? Geç kaldık arkadaşlar. Ben geç kaldım daha doğrusu. Takım çok izleyemedim, ne yaptılar ne ettiler bilmiyorum ama ben geç kaldığımı söyleyebilirim. Ama işte burada da çok ince bir nokta var. Bassam arkada bir TD çıkar mı? Aradan bir ağır tank çıkar mı? Yani bunların olmadığına emin olduğum zaman bastım ama bazı maçlarda da geç kalıyorsunuz işte. Bu da o maçlardan bir tanesi. Şimdi Progetto evin arkasına geçmiş. Ben bir M46'ya bakıyorum hala buralarda mı diye. Aynen oradaymış. M46 ilk mermiyi vurdum. Burada ikinci mermiyi de vurdum. M46'yı çektim. Progetto da bana döndü. Bir tane de Progetto'ya vurdum ama damage yemek istemiyorum. Şimdi 3 mermi yiyeceğim bu. Affedersiniz çok kötü bir oyuncudan. Orada duran bir adamdan. Neyse ki son mermi boşa gitti. Ama gereksiz 2 tane mermi yedim M46'yı alma uğruna. Neyse dedim herhalde bizimki alır. Ama alacak gibi de değil. Bir mermi de vurmak istemiyorum ona ama bizimki vallahi alacak gibi değil. Neyse hadi gel. Az geri yap. Burada Progetto'yu çektim ve maçı 3-3 durumuna getirdik. İki tane adamımız var. Onlar da çok fazla yaşayamazlar. Çünkü rakibin can puanı oldukça yüksek arkadaşlar. Çok fazla ilerlemeyeceğim. Şuradan mesafeyi koruyarak uzaktan snipe yapmayı deneyeceğim. Bakalım. Henüz dolduramadım. Tekrardan dolduruşa geçtim burada. Aslında iki mermi de atabilirdim aslında ama tekrardan dolduruşa geçme özelliğinden vazgeçemiyorum. Evet, burada 50-100'ü yakaladım. 50-120. İkinci mermiyi vurdum. Son mermi geliyor mu abi? Son mermiyi ben vurmama kalmadan E100 çekti zaten ve 4-3 durumuna getirdik derken 4-4 oldu. O son tankımız da ölecek ve maç 5-4 durumuna gelecek. Ben burada sol taraftaki Matt'te kalacağım ki o Matt de iyi bir oyuncu değil benim takım arkadaşım. Yani Progetto az akıllı bir oyuncu olsa gerçekten çok daha farklı şeyler olurdu bu maçta. Şimdi tekrardan doldurdum. Önümde E100 olduğu için burada hızlı doldurmaya da bastım. İlk mermiyi vurdum 443. İkinci mermiyi vurdum 575. Son mermiyi nedense taretinin yanına attım ama işte çok ince bir şeydi o. Yani az daha döndürmemiş olsaydı girecekti ama maalesef ki sektirdim. Şimdi 3 tane adama basan bir tane medium'umuz var. Yani o adamların bizim takım arkadaşımız öldükten sonra hepsinin ona döneceğini düşünemiyor. Yani bunun oyun bilgisiyle başka bilgiyle alakası yok yani. Tahmin yani o adam ölünce ne yapacaksın? En yakındaki adamlara bakar değil mi? Ama Progetto bunu düşünebilecek kapasitede bir oyuncu değil. Ben de burada IS-8'e blind attım. Muhtemelen girdi o blindlar. En azından iki tanesinin girdiğini düşünüyorum. Progetto yaşamayacak. Hak etti. Böyle oyuncular hiçbir zaman iyi bir oyuncu olamazlar. Yani o rakibe basıyorsan arandaki mesafeyi her zaman koruman lazım. O adamların sana döneceğini bilmen lazım. Şimdi ben de hata yapmadım mı? Ben de hata yaptım. Mesela bu maçta gerçi çok tahmin edilebilecek bir şey değildi ama söyleyeceğim birazdan. Şimdi bekliyorum grill gelecek. En azından 3 mermi vururum diye. Çünkü hareketli haldeydi bu tarafa doğru. Ben de gelir diye bekliyorum. Derken IS-8 geldi. Blindlarım girmiş. Bir mermi vurdum IS-8'e. Evet, grill oradan çıkıyor. İkinci mermiyi grill'e vurdum. Zorlama olarak bir mermi daha vurdum ve grill boşa attı. Şimdi 5609 hasara kadar geldim. Bu arada IS-8 attım. Hepsi girmiş.
Burada aslında maçı çevirebilirdim. Benim burada düşüncem Grill'le beraber E100 bana beraber basarlar diye düşündüm. Ben de en azından maçı kaybetme moduna girdim burada. Maçı kaybettim, en azından 3 mermi daha vurayım moduna girdim. Kendimi buraya attım. Yanlış bir hamleydi bu. Yani net bir şekilde söylüyorum. Şu an tekrar olsa bu şeyi yapmazdım. Benim buradaki amacım Grill oradan gelecek ya, 3 mermiyi vurup kendimi buraya coverlayabilmekti. Aslında maçı almaktan ziyade 3 şarjör daha boşaltmak istedim. Ama o pozisyonda dursaydım aslında Grill'i ben 3 mermide çekerdim. Daha sonra da bir ihtimal belki E100'de alabilirdim. Gördüğünüz gibi spotlanmadan Grill bana çekti ve burada bir tahmin etmediğim bir şey oldu. Kafam o kadar büyük ki E100 meğerse oradan beni görebiliyormuş abi. Bunu da düşünmemiştim, ne yalan söyleyeyim. Evet, ne kadar 5600 vurmuş olsam da çok çok daha iyi oynayabilirdim bu maçta. Ama dediğim gibi ne kadar iyi oyuncu olursanız olun, oyunun en iyi oyuncuları daha iyi. Her zaman hata yapıyor abi. Hata yapacağız. İnsan doğasında var. Evet, 3. maçımız. Şimdi bir TD pusma haritası. Yani karşı tarafta da olsanız, bu tarafta da olsanız bu haritada yani altındaki foh bile olsa muhtemelen ben bu haritada yatıyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok güzel atış şansınız oluyor. Eğer ki takımınızdaki mediumlar med tarafından gidip rakipteki mediumlara spotlamazsa şimdi. Onu yapmazlarsa bu sefer TD yerinden spot diyorsunuz. Şimdi deneyeceğim. Bakalım bizim medler iş yapabilecek mi? Bu haritada dediğim gibi yani karşıda da olsanız, burada da olsanız bence en azından maçın başında TD noktasını kullanın arkadaşlar. Çok temiz atış şanslarınız oluyor. Buraya çıktım. TD harici tankta çıkmayın lütfen, rica ediyorum. Şuraya med tank çıkaranlara, E100 çıkaranları sözde iyi oyuncular gördüm. Sözde. Yani <laughs> şuraya tank çıkarmayın abi. Yazıktır, günahtır ya. TD yani TD'nin görevidir bu. Gidip bir ağır tankın veya bir medium'un görevi değildir. Evet, bekliyorum. Bakalım kimler gelecek. Arada bir tank spotlandı. Bu derken 215B'yi gördüm. Şimdi hızlı doldurmaya bastım. İlk mermiyi vurdum. Mesafe az olduğu için ikinci mermiyi de vurdum ama üçüncü mermi maalesef yetişmedi abi. O kadar da yavaş bir tank değil 215B. 954'ü burada vurdum. Bekliyorum. Çok da fazla ilerleme. Oo, yedim spotu. Kesin yedim spotu. Kesin yedim. Aynen yemişim. Bir mermi yedik. Neyse ki az yedik. Burada az ileride veya az geride olsam spot demezdim. Şansıma ben oradan hiçbir tank geleceğini düşünmedim. Ne yalan söyleyeyim. Çünkü oradan gelen tank ortada spot yerdi normalde. O adam spot yemeden geçti. Ya da ben fark etmedim bilmiyorum ama kötü bir spot yedim. Şimdi tekrardan çıkacağım. Niye tekrardan çıkıyorum? Çünkü medium tarafında kimsenin olmadığını biliyorum. En azından yukarıda beni spotlayabilecek. Bu yüzden tekrardan buraya geldim. C'yi ele geçiren var. Şu C'yi ele geçiren muhtemelen birazdan spot yer. Onu bekliyorum abi. Üstlere de dikkat edin bu konuda. O adam ya ileri gidecek. Yani ileri gideceğini pek düşünmüyorum ama vallahi ileri gidiyor. Süper. İlk mermiyi vurdum. 424. İkinci mermi sekti maalesef. Kötü bir atış yaptım burada. O yüzden sekti. Neyse ki son mermiyi vurmayı başardım. Şimdi rakip agresif bir şekilde aşağıdan aşağıdan atladılar. O yüzden biraz daha bekleyeceğim derken ISD de gelmiş orada ama dolduruyorum. Yalnız o noktada kalmaya devam ederlerse ben buradan göremem onları. O yüzden şu an aşağı indim. Bir tık daha kendimi geriye attım. Daha net görebilmek adına. Aslında MVO görürdüm buradan. İlk atışımı vurdum ve yakmayı başardım. İkinci mermi de girdi. Süper. İkinci mermiyi de soktum.
2910 hasara kadar geldim. Şimdi MVO aşağıdan ilerlediği için kendimi geriye attım spot yememek adına. Şu an muhtemelen burada olduğumu belki düşünmüyordur ya da unutmuştur. Eğer orayı bizim takım iyi savunabilirse o adamlar geriye kaçacak çünkü. Bunun hesabını yaptım, o yüzden bekliyorum burada. 3 saniye kaldı doldurmama. Tekrardan yukarı çıkıyorum. Evet, Obje 704 de spotlandı orada. Yalnız şu an atış yaparsam spot diyebilirim. Emin değilim. İlk atışı yaptım 575. İkinci atışı yaptım 447. Ve burada gördüğünüz gibi o saf malzemesinin avantajını yaşadım. Yani 2.1 saniye mermi geçişini yaşadığım için belki de son mermiyi atamazdım ama burada atmayı becerdim. Evet, 4211 hasardayım. Şu an Obje 704 geliyor ama şansıma dolduruyorum. Abicim git geri, ne yapıyorsun orada ya? Olumsuz çekiyorum belki geri gider diye ama <laughs> kendi kendime çekiyorum onu. Neyse ki burada bir atış yapabildim ve maçı 4-2 durumuna getirdik. Tamam. Artık gidebiliriz abi. Zaten can puanları fazla kalmadı. Artık biraz daha aktif oynama zamanım geldi. Can puanım zaten full'e yakın. Şarjörü doldurduktan sonra artık bu dakikadan sonra damage peşinde olmanız lazım. Orada beklemeyi bırakın artık. <laughs> Bu kadar yeter pustuğumuz. Şimdi 215B var. Diğer tankları kimdi ya? Diğer tanklarını hatırlayamadım ben açıkçası. Yak E100 varmış aynen. Oo, full canlı Yak E100. Süper abi. Süper. Böyle maç sonunda full canlı adamlar görüyorum ya böyle. İçim içim eriyor böyle. Of, bir kadar vururum buna muhabbetindeyim. 4005'in bir de şu özelliğini unutmayın arkadaşlar. Tareti yukarı kalkmıyor. <laughs> Kalkmıyor. Az önceki pozisyonda bile kaldıramadım farkındaysanız. Şimdi çok fazla yaşamaz diye doldurmayayım dedim. Aslında doldursam daha mantıklıydı. Çünkü Yak E100 sonucunda yani ne kadar son tank kalsa da zırhlı bir tank. Sektirme potansiyeli olan bir tank. Ama yapmadım. Buradan gittim son atışta boşalttım. <laughs> Bravo. Burada beni alkışlıyoruz arkadaşlar. Eğer doldurmuş olsaydım en az 2 mermi vururdum buna ya. Neyse sorun değil. 5519 hasarla da bu maçı noktaladık. Güzel bir maçtı. Rahat bir maç daha doğrusu. Evet, dördüncü maçımız yine bir TD pusma haritası abi. Yine bir. İki tane aslında inanılmaz TD'ler için çok güzel haritalar var. Bir tanesi az önceki haritaydı. Ben harita isim özürlü olduğumu biliyorsunuz. İkincisi de bu abi. Yani üçüncüsüne de kanal diyebiliriz aslında ama kanalda da güzel noktalar var ama bence bu haritada ya bir de bu haritada TD ile çok fazla yapabileceğim bir şey de yok açıkçası. Az öncekinde yine yaparsın büyük harita ama yine bu haritada da dikkat etmeniz gereken nokta var tabii. Şimdi 4005'te yatıyorsanız bu haritada atış yapıp diğer haritalar kadar büyük değil. Adamların geleceği noktayla sizin pustuğunuz nokta arasındaki mesafe az arkadaşlar. Bu yüzden eğer ki metleriniz de met tarafında değilse sağ taraftan atış yiyebilirsiniz. Neyse ki bizim metler sağ taraftan gitmiş. O yüzden bir tık daha geri planda oynamanızı tercih ederim. Yani tamamen buraya çıkmak değil de şu bulunduğum noktayı kullanmak mesela. Gördüğünüz gibi MV yok çıkmış. İlk mermiyi vurdum. Hızlı doldurmaya bastım. İkinci mermiyi vurdum. Son mermi de geliyor mu? Son mermi de geldi. Burada hiçbirini zorlamadı MVO. Teşekkür ediyorum. 3 tane mermimde 1400 hasarla maça başladım.
Yani yukarı çıksam o MVO'dan spotu yiyebilirdim. Muhtemelen de yerdim arkadaşlar. Yani 4005'in gerçekten kamuflaj oranı çok kötü. Bu yüzden klasik TD noktalarından böyle bu tarz haritalar arasından bir tık daha geride kalın. Şimdi biraz daha met tarafına bakıyorum. En azından spot demeyeceğim garanti bir nokta. Biraz da metlere yardım edeyim dedim. T62A'ya bir tane vurdum. İkinciyi de vurdum T62A'ya derken 40 cana kadar düştü zaten. Bakalım son mermiyi vurmama gerek kalmadı. Şimdi tekrardan dolduruşa geçtim. VK mesela şu an çıkıp VK'ya atış yapsam %100 spot yersiniz arkadaşlar. Gerçi orada neredeyse bütün tanklarla spot yersiniz. Belki Obje 268 ile yemezsiniz. O da belki. O yüzden o kadar yakına geldikten sonra çıkmayın. Çok kolay spot diyor, tekrardan söylüyorum. Maç 1-1 durumunda ben metlerle ilgilenmeye devam ediyorum. Daha rahat atış şansım var. Buradan ilk atışı Skoda'ya vurdum. Obje de vurdu. İkinci atışı da ben vurdum ve Skoda da tek atışa düştü. Ulan ben met olsam var ya böyle TD'lerden gelmez ya. Yani ben med olsam bu TD'lerin hepsi muhtemelen, bakın obje de şanslı sağ tarafa bakıyor. Hepsi ağır tank tarafına bakardı. <laughs> Ulan biz işte böyle metlerimizin arkasındayız abi. Şimdi maç 3-1 durumunda biraz daha ilerlemeye karar verdim. Buradan çıkıp 3 mermiyi Jagdtiger'a vurmayı düşünüyorum. Damage yemek uğruna artık yiyebilirim çünkü can puanım full. 2 atış yesem bile çok fazla sorun değil. Burada son mermiyi özellikle VK'ya attım. Çünkü maçı aldığımızın garantisini hissettim. Maçı kesin aldık dedim. 100 canlı adam vurmaktansa 450 vururum daha iyi dedim. 4-2 durumunda maç, rakibin can puanı çok fazla değil derken maç 4-3 oldu. Lan ne oluyor acaba <laughs> dedim bu anda ama yok abi, yani benim can puanım full en azından. Hepsi ölse ben bir şekilde çekerim bunları. Şarjörlü tankım sonucunda. Tekrardan çıkıyorum. Burada VK'ya vurdum. Maalesef sektirdim. Derken Conway'i gördüm. Daha yüksek can puanıyla <laughs> Conway'e vurdum. Ama dedim lan dedim ne olur ne olmaz durmayayım şurada. Az ilerledim hemen burada. Derken benim mermim bittiğini düşünen MVO'ha merhaba dedim. Benim hala bir tane mermim var. Evet, 5-3'e getirdik. 5426 hasardayım. Geriye tek atışlık bir VK bir de Conway var. Yine bir tane daha damage yiyebilirim. Sorun değil. Derken yedim zaten Conway. <laughs> Sen istiyorsan ben vermez miyim kanki dedi resmen. Yalnız bu adam beni Allah'tan vurdular he. 652 vurabilirdi. Birazcık zorladım burada, ne yalan söyleyeyim. Şimdi gidebiliriz. Burada Conway Behçet'e vurdu. Behçet'in de mermisi yok. Güzel, o adam bende o zaman. Evet, 5682 hasarla bu maçta noktaladık. Sondan bir önceki maçımızda aynen. T62 sövüyor, o kadar damage yedi ki bizden sövmesi normal abi. <laughs> Evet, 5679 hasarla bu maçta noktaladık. Benden sonra en fazla vuran Obje 745. TD'ler çalışıyor abi. Çalışıyor TD'ler. Evet, son maçımız deniz sınırında. Bu az önceki maçlar gibi çok fazla mutlu sonla biten bir maç değildi diye aklımda kalmış. Evet, bakalım. Ne yapabilirim? En sola gitmem mantıksız. Orta noktayı kullanabilirim veya sağ taraftan metlerle gidebilirim. Hızlı bir TD'yim. En azından sarf malzemem olduğu için en azından maçın başında bir ortaya gidip karşıya geçmeye çalışan TD'lere 1, 2, çok şanslıysam 3 mermiyi vurmayı deneyeceğim. Daha sonra maçın durumuna göre ya sağa ya da bulunduğum pozisyonda kalmaya devam edeceğim ama sola hiç gitmeyi düşünmüyorum arkadaşlar.
Evet, bakayım Met tarafından giden de var. Güzel. Burada asıl nokta Met tarafından giden takım arkadaşlarınızın olması. Yoksa aşağıdan hemen zorluyorlar. Evet, gelmişler. Burada ilk atışı vurdum E100'e. Durdu bir de sağ olsun. İkinci atışı da vurdum. Bir tane daha vuracağım abi. Ve çok şanslıydım. Gerçekten E100 sağ olsun. 3 mermiyi de burada vurmayı başardım. 4 kişileri burada, 2 kişileri de yukarıda. Yani Met tarafında da adamları var. Şimdi daha bu dakikadan sonra oradan geçen çok nadir olur. Diyerekten biraz daha yukarı bakacağım abi. Yani belki olur da genelde maçın başında geçerler. Bir daha belki maçın ortalarına doğru yani. Beklemeyin özetle. Belki TD yerinde birisi varsa bekleyebilirsiniz. Burada Standart Bey'i yakaladım. 2 mermiyi vurdum. Son mermi geliyor mu? Son mermiyi de vurdum ama 2 mermi yedim. Ama yapacak bir şey yok. 2 mermi yemek uğruna. Sonuçta onun vurduğuyla benim vurduğum bir değil. O yüzden 3 mermi de boşaltayım dedim ama yine de can puanımı nispeten birazcık düşürdü bu. Evet, 2709 hasardayım. Yukarı tarafın bizimkilerin yukarıdan basması lazım abi. Bunun farkında değiller. 4 kişiler yukarıda. Karşı tarafı tutan 2 kişi var. Bir tanesinin can puanı zaten tükürsen ölecek vaziyette. Ama hala gitmiyorlar. Sadece giden şu en öndeki tankımıza. Yani böyle takımlaysanız işiniz zor. Şimdi ben yukarı basacaktım. Burada K91 gördüm. Bir tane atış yapayım dedim ama adam da tam oraya aşağı atlıyormuş. Şimdi yukarı çıkarsanız buradan sıkıntılı. Base'te yatan adamlar olabilir. Bu yüzden benim dümdüz gidip oradan yukarı çıkmayın abi. Riskli bir durum. Şimdilik beklemeye karar verdim. K91 buradan gelmiş çünkü. 2 mermi var en azından, belki 2 mermiyi boşaltırım diyerekten. Burada ilk mermiyi attım. 512. İkinci mermi geliyor mu? İkinci mermiyi vurdum da nereye gitti? Ne oldu anlamadım. Bakın ortada bekleyen biri var. Bir de arkada yatan iki oyuncu varmış. Gerçi o iki oyuncudan bir tanesi yukarıdan aşağıya indi. Az önce orada değildi. Ama dediğim gibi buradan yukarı çıkıyorsanız ortada kimsenin olmaması lazım. Şimdi daha garanti bir nokta. Bizim takım dedim, benim takımım aşağı inmeyecek. Belli oldu. Bu adamlardan bir halt olmaz. Araya mesafe koydum. Biraz daha garanti oynayacağım abi. En azından damage'imi yapayım dedim. Maç 3-2 durumunda ve yukarıdaki oyuncularım hiçbir dünya ile alakası yok abi. Azıcık mantıklı oyuncu olsalar da 4'e 2 şekilde yardıra yardıra o iki tanesini eze eze alırlardı ama sadece bir oyuncu oradan mantıklı çıktı. Şimdi TVP orada. Onun arkasında bir oyuncu daha var. Spot yedim. Aynen, tahmin etmiştim. İşte çok büyük tank abi. Çok kolay spot yiyor. Normalde çıkıp oradan vurmayı düşünüyordum ama şu an spot yediğim için çıkamayacağım. Arkadan gelen bir de Foch 155 varmış. Tamamen araya sıkıştık şu anda. Bu yüzden hazır aşağıda biri varken ben de gideyim şuradan bir damage boşaltayım dedim. Şanslı 4005'i gördüm. İlk atışımı 4005'e yaptım. Şimdi şu IS-4'e de iki atış yaparsak Skoda kaçtı zaten. TVP kaçmış pardon. Buradan ikinci atışımı vurdum. 431 boşa attı. Süper. En azından damage yemedim ve burada son mermiyi de vurmaya başardım. 4560 hasardayım. Maç 3-2 gerideyiz. Hatta 4-2 olacak ve iki tane üstünlüğü de almışlar. Takım bırak bir şey yapmayı üst bile ele geçirmemiş abi. Yani ne yapıyorsunuz siz? <laughs> Bu oyundaki amacınız ne arkadaşlar? <laughs> Diye insan içinden geçiriyor maçta. Şimdiki tek amacım benim maçı almak tabii ki değil. 3 mermiyi daha boşaltabilmek. Şimdi Foch sol taraftan geliyor. Bir ona bakayım dedim. Bana bakmıyordu çünkü sanki.
Aşağı inmiş bile abi. Kaçırmışım adamı. Adam aşağı inmiş. Artık 3 mermi vuracağım. Artık ölürsem ölürüm. Hiç sorun değil şu anda ölmek. 3 mermiyi vurmak istiyorum ama en azından. İkinci mermiyi de vurdum. Son mermi geliyor mu abi? Son mermi geliyor mu? Son mermiyi de vurdum. Bir de dokunayım. Tamam. Bu tarz takımla mesafenizi koruyup damage'inizi yapacaksınız arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir 4005'i. Çok çok keyifli bir tank arkadaşlar. Çok çok zevkli bir tank. Ama yeni oyuncular için ideal değil. Evet, görüşmek üzere.